Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşayan ve yıllık izinlerini geçirmek üzere anavatana gelen gurbetçiler, Kapıkule sınır kapısından yurda heyecan ve sevinçle giriyor.
Abicim, Türkiye'ye geldik. Çok mutluyuz. Bayrağımıza kavuştuk. Herkese kısmet etsin inşallah.
Vallahi tüylerim tiken tiken oluyor. Orada gurbetteyiz. Ya sevinçliyik, ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Türkiye'de en özlediğim şey ezan. Namazı ben çok severim kılmayı. Ve Allah nasip etti buraya gelmeye, namazımı kılmaya. Elhamdülillah.
Memleket özlemiyle yıllık izinlerini heyecanla bekleyen gurbetçiler, uzun yolculukların ardından Edirne'deki sınır kapıları üzerinden Türkiye'ye geliyor. Yurda girişte Türk bayrağını görünce duygulanan gurbetçiler, işlemlerini tamamladıktan sonra memlekete gelmenin huzuruyla ziyaret edecekleri kentlere doğru yola çıkıyor. Fransa'da yaşayan Selahattin Kaymaz, ailesiyle Türkiye'ye geldiğini ve çok mutlu olduğunu söyledi.
İzne geldim tatile işte. Benim oğlanla geldik beraber. Tatil yapmaya, aileyi görmeye. Gerçekten vallahi gerçekten buraya geldim mi yorgunluk, ne diyeyim, yorgunluk kalmıyor. İnsanın nasıl desem duygulanıyor. Mutluyum vallahi gerçekten. Daha dur yeni geldik. Her şeyini özledik ya, ne diyeyim, vatan vatandır. Ben her sene gelmeye çalışıyoruz ama bu görüyorsunuz bu son 3 senede biraz korona falan zordu. Allah'a şükür sağ selamet geldik Kapıkule'ye. Sıkıntı da olmadı. Kapılar hemen işlemler falan basitti. Ne diyeyim valla çok mutluyuz. Havzalıyım, İmircik köyündenim. Köyümü özledim, ilçemi özledim, memleketimi özledim. Ne diyeyim. Mutluyum gerçekten.